<laughs> Neden?
Başla.
Kanalımıza hoş geldin arkadaşlar. Bugün temizlik zamanı.
Ne temizliyorsunuz?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kızımın da dediği gibi kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Benim.
Şimdi arkadaşlar çizilmiş bir duvardan bu boyaları nasıl çıkaracağız? O uygulamayı bugün sizlere göstereceğiz. Evinizde böyle yaramaz boya yapmayı seven bir kızınız varsa bunlarla sıklıkla karşılaşabilirsiniz.
Kızlar.
Onun için bu uygulama önemli bir uygulama.
Evet.
Şimdi çizilen yüzeylere önce çamaşır suyunu böyle gezdiriyoruz arkadaşlar. Böyle.
Yere gösteriyoruz. Baba akılıyor, akılıyor.
Şöyle, şöyle aşağıya doğru aksın, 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 aksın. Şöyle.
Ay.
Çık oradan. Şöyle bolca yediriyoruz.
Baba tek yaptım bunları. Hı?
Şimdi şurayı da. Evet arkadaşlar, şimdi böyle biraz onu koy kenara kızım.
Şimdi tamam.
Gel yanıma.
Geldim.
Şimdi burası biraz böyle aksın aşağıya doğru çamaşır suyu.
Tamam.
O boyaların üzerine gelsin. Bu yüzey bu çamaşır suyunu biraz çeksin.
Tamam. Ay.
Daha temizlemesi daha kolay oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir dakika kadar bekliyoruz.
Çekmiyor ki. Ay.
Ondan sonra başlayacağız.
Baba kafama yaptın, gıdıklıyorsun beni.
Kızımızın yaptığı bu sanat eserini şimdi sileceğiz.
Ya. Evet, sileceğiz.
Bir daha da yapmayacağız.
Baba, silecek değil mi?
Evet.
Silecek. Silecek.
Sileceğiz.
<laughs> Silecek.
Bir daha yapmayacağız değil mi kızım?
Evet.
Bir daha yapmayacağız.
Bak silecek değil mi?
Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Silecek. Evet. Baktı.
Evet, önce.
Ben bunu. Ben mavi istiyorum. Mavi benim istiyorum ama. Tamam. Şimdi siliyoruz.
Kızım böyle kirletir ama temizlemekte de yardımcı olur bize yani.
Evet. Allah şarkım biraz içinde kaldı.
Böyle bize sürünme oraya.
Ay.
Duvara sürünme kızım.
Görünüyor ama. Ay şuraları da.
Oradan çık, oradan çık, oradan çık. Oradan.
Şuradan akıntısını yapmalıyım.
Tamam, yapacağız kızım.
Ben yapayım.
Dur. Böyle ilk başta sildiğinizce zannediyorsunuz ki temizlemiyor ama durdukça boya kayboluyor arkadaşlar. Kızım öyle, öyle yapma, bak ıslandın. Bunu böyle sıkman lazım.
Tamam.
Böyle sürekli çizilen yerleri,
Yaptım. Yaptım. Evet tamam ben böyle mi yapayım?
evet,
Hoş yapayım şurayı. Baba koydurun da basacağım. Uy. Benim elime de yapıştı. Ya bu ne? Benim elime yapıştı.
yaklaştırdığımızda göreceksiniz ki o silinmeyen yerlerdeki o boyalar yavaş yavaş kayboluyor.
Baba yaptı.
Ama kızım bunu ne yapıyoruz? Böyle sıkıyoruz ki suyu çıksın. Tamam mı?
Tamam. Olur. <laughs> Şaka yaptım baba. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel.
Şimdi onu ver bana kızım.
Tamam. Ben sarıyı mı alayım?
Şimdi sen çık oradan. Geriye çık.
Sarıyı mı alayım ben?
Arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Şimdi üstten bir bu köpüğü bir silelim. Temizliğimiz ortaya çıkacak.
Baba ben de sarıyı alayım. Anladım.
Hayır, hayır, hayır.
Şimdi bitmedi mi temizliğimiz?
Bitmedi kızım.
Bitseydi aslında.
Alttaki boya silinebilir olması lazım tabi.
Baba bana da verin.
Bunu yapabilmek için. Bakınız. Böyle silerken ilk baştaki sildiğinizde sanki çıkmıyor gibi görünürse de biraz durunca boyalar kaybolmuş oluyor.
Baba bana ver. Baba bana verir misin? Hadi bana ver. Birazcık olsun.
Hadi baba. Baba olmadı mı? Baba bak temizlik olmuş.
Tamam. Suya koyma, suya koyma. Oraya sil sadece. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulamamız bu şekilde temizliğimizi yapmış olduk.
Suya koyayım.
Şimdi bu kuruduğu zaman daha belirgin olarak diğer üst taraftaki aynı renk, aynı tona ulaşacak. Hiç çizilmemiş gibi olacak ve bundan sonra bir daha kızım duvar çizmeyeceğiz, tamam mı?
Evet.
Aferin. Evet arkadaşlar. Uygulamamız bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bizi takip ettikçe yeni bilgilerle karşınızda olmaya da devam edeceğiz. Hadi iyi günler de kızım.
İyi günler.
Kameraya söyler misin?
İyi günler.